Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. 18 Temmuz 2023 tarihi itibariyle bugün de durağımız Eskişehir, Eskişehir Hayvancılık Kooperatifi Birliği'ne Birlik Başkanımız yanımızda Halil İbrahim Bilir Bey ile gece saat 3:50 itibariyle işletmesine, yani kooperatifin işletmesine 32 adet Çekya Holstein'larını indirdik, teslim ettik. Hayvanların geneli çok iyi gerçekten. Kondisyon olarak, ayak yapısı olarak, duruş olarak, meme yapıları olarak kontrollerini sağladık. Bir sağlık problemleri olmadığını gördük. Başkanımı da bilgilendirdik. Başkanım, sen neler söylemek istiyorsun hayvanlar hakkında?
Evet, Evet, birlik olarak bizim Eskişehir Bölgesi Hayvancılık Kooperatifleri Birliği olarak Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası ile imzalamış olduğumuz Köyümde Yaşamanın Bir Sürü Nedeni Var projesi kapsamında kooperatif üyelerimize yurt dışından ithal düve temin ettik.
Bu projeye nasıl başladık?
Tabii bu süreçte de siz Kayalar Gruba Canı Göl'den teşekkür ediyoruz. Sizlerle sözleşme imzalayıp bu süreçte bizlerin yanında olduğunuz için Canı Göl'den çalışan arkadaşlarımıza, veteriner hekimlerimize Canı Göl'den teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel kaliteyi Kayalar Hayvancılık'ta bulduk.
Hı hı.
Tüm üreticimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Biz de teşekkür ediyoruz. Tabii ki başkanın da söylediği gibi buradan Haykop Birliği üreticilerine bu hayvanlar karantinada bitirdikten sonra dağıtılacaklar.
Evet.
İnşallah herkes için hayırlı uğurlu olur başkanım. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Kalitenin tek adresi Kayalar Grup.
Teşekkür ederiz. Sizler de genetiği yüksek bu hayvanlara sahip olmak istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir. 0535 714 17 44 numaralı telefonlardan bizlere ulaşarak sipariş verebilir, bilgi alabilirsiniz. Hem Eskişehir'e hem ülkemize hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, hoşça kalın.